Bu kısım da oraya dahil yine toplantı salonu.
Evet. Oo.
Şuradan geçebiliriz. Ops.
Hay maşallah. Kilitli sistem.
Burası ahır. Hayvanları e, buralara bağlıyorlarmış.
Evet, haft kilitli sistemler var bak.
Burası da biz şey deriz, taka deriz yani.
<laughs> Taka aynı bizde biz de aynı.
<laughs> Evet, biraz daha kalın olarak taka deriz.
Evet.
Ee, evet, burası şöyle.
Burada kilitli kapı var.
Ee, bu kapı savaş zamanı burayı ayrıca sığınmak için kullanıyorlarmış.
Evet.
Sadece iç taraftan açılabiliyor, dışarıdan açılamıyordu bu kapı o zamanlar.
Evet.
Yani ben de yaşamadım tabii de.
Evet, kilitli sistem.
Öyle, evet öyle anlatılıyor tarihte.
Hı hı. Sürgü buraya yuvarlanır, buraya kapanır, o taraf açılır, bu tarafa çekilir ama şu an geçit vermiyor.
Yok tabii izin verilmediği için.
<laughs> Açılmıyor.